Şimdi devam et.
Tamam.
İyi mi?
Kaldır bakayım.
Kaldırayım mı?
Az da tepesi aşağı onlara kadar kaldırsın.
Az daha mı?
İyi böyle.
Yastık get- getirsin mi ya kafanı abi? Uğur abi.
He?
Yastık getirsin mi?
İyi. Kaldır. Kaldır. La öyle çıt çıt yapma.
Tam mı?
Kaldır biraz. Tamam. Az daha. Az daha.
Dur.
Kaldır tamam.
Beyni tepesi aşağı akacak da haberi yok.
Allah göstermesin ya. Lan ben de çekme lan. Ondan sonra reklam etme bizi.
Bunu atacağım Face'e. <laughs>
He?
Bunu Face'e Face atacağım daha. Dur bakayım daha.
Vallahi mı?
E, tabii ki.
Aman ha yok lan. Boş ver.
Olur mu canım Allah Allah.
Reklam etme. Adana'da derler kurbanlık koyun gibi asmışlar. Baba çekiyor yüzünü.
Eziyet. İnsana cehalet. <laughs> İnsan ayaklarının altı.
Vay Uğur abi vay.
İndir yavaş yavaş. İndir normal indir.
Tabii.
Tamam.